Merhaba, Sinematografa hoş geldiniz. Ben Ayşe Betül Kayahan. Programımızın 14. bölümünde İstiklâl Savaşı konulu ve İzmir'de alınan milli filmlerimizi konuşmuştuk. Ve aslında ihmal edilen bu alanda yeni bilgileri gün ışığına çıkartarak birçok yanlışı da düzelttiğimizi söyleyebilirim. Bugün Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sinema ve Televizyon Bölümünden çok değerli hocamız Profesör Doktor İsmail Arda Odabaşı ile yine öne çıkan İstiklâl Savaşı filmlerimizden Zafer Yollarında'yı konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam görünen o ki bu filmle ilgili de bazı tutarsızlıklar mevcut. Dolayısıyla da hatalar var diyebiliriz. Sizin Afyon Kocatepe Üniversitesi Sosyal Bilimler Dergisi için kaleme aldığınız bir makale var. Ben o makaleye baktım. Makalemizin ismi Bir İstiklâl Savaşı Filmi Anlatısının Geleneksel Sinema Historiografisinde İnşası ve Tarihi Hakikatler. Hocam yani gerçekten sizi tebrik etmem gerekiyor çünkü çok detaylı bir makaleydi bu. Ben okurken hoca bunu nasıl araştırmış diye bayağı bir sordum. Şimdi hocam sinema tarihi literatüründe bu Zafer Yollarında anlatısının inşası diye bir bölüm var makalenizde. Bu bölümü okuduğumda 1940'lardan 2020'lere kadar yani 80 yılı aşkın süredir aslında hep aynı nakaratın sürdürüldüğünü görüyoruz. Yeni bir şey yok. Nadiren farklılaşmış bilgiler var ama nihayetinde yine tutarsız. Bu anlatı inşasından bahsedelim mi hocam biraz?
Olur. Söz konusu makale şöyle bir makale. Bir yandan sinema tarihi odaklı. Yani bir filmin hangi koşullarda çekildiği, kimler tarafından çekildiği, yapımcısı kim, yılı kim vesaire vesaire. Neden böyle bir film çekildi? Bu sorulara cevap arıyor. İkincisi de bu filmle ilgili sinema tarihi literatüründe oluşmuş bir anlatı var. Bu anlatıyı sorguluyor. Aslında bu anlatı yanlış. Ve kurgulanmış bir anlatı. Dolayısıyla bir tarih yazımı üzerine de bu makale onun üzerine de duruyor. Sinema tarih yazımı üzerine. Şunu görüyoruz. Zafer Yollarında filmi. Şimdi geçen hafta biz bazı Kurtuluş Savaşı içerikli aktüel belge filmlerden, işte mizansenlerden, İzmir Zaferi gibi bahsetmiştik. İzmir Zaferi bu filmlerden ön plana çıkanlardan bir tanesiydi. Bir diğeri de Zafer Yollarında. Zafer Yollarında için literatürde işte 1940'lardan yani Rakım Çalapala'dan, Rakım Çalapala, onun ardından Nurullah Tilgen, onun ardından Zahir Güvemli, Onun ardından Nijat Özön, onun ardından Erman Şener, böyle 70'lere ve daha sonra da günümüze kadar süren bir anlatı oluşmuş.
2022'lere kadar.
Tabii tabii. Yani zaten şöyle, bu saydığım isimler alandaki kurucu isimler ve genelde de kurucu isimlerin yazdıkları şeyler daha sonra gelenler tarafından yineleniyor, aktarılıyor, sorgulanmıyor, eleştirilmiyor. Benim makalem biraz bu eleştiriyi yapma çabası. Yani buralarda verilen bilgiler doğru mudur, değil midir meselesi. Ve doğru olmadığı bir anlatının zaman içerisinde aslında kurgulanmış olduğu sonucu çıkıyor. Orada çıkan sonuç şu, yani Zafer Yollarında filmi için söylenen şeyler şunlar. Bir kere bu filmin yaratıcısı diyelim, filmi yapan kişi Fuat Uzkınay. Literatür böyle söylüyor. İkinci olarak literatür diyor ki bu film 1922 yılında çekildi. Üçüncü olarak diyor ki literatür, bu film aktüel görüntülerden oluşuyor. Bir kısmı aktüel görüntüler diyor. Bir kısmı aktüel görüntülerin birbirine eklemlenmesi, yani montajlanmasıyla, kurgulanmasıyla meydana getirilmiş bir belgesel diyor. Dolayısıyla her şeyden evvel bir otör atfı var. Yani bu filmin yaratıcısı şu kişidir şeklinde bir şey var. Bir tarih biçilmesi var ve bir de tür biçilmesi var. Yani belgesel veya aktüel şeklinde. Şimdi tarihi hakikatler kısmı burada meydana çıkacak. Çünkü bu bilgilerin hiçbiri doğru değil.
Evet, oraya geleceğiz zaten.
Evet.
Onları soracağım size.
Evet. Yani Rakım Çalapala'dan başlayarak, 40'lardan başlayarak, tabii burada Nijat Özön önemli isim. Yani genel olarak önemli isim. Çünkü bizim sinema tarihimizi belirlemiş olan, en çok atıf alan, kanonik bir nüfuza sahip olan bir isim. Şunu görüyoruz, zaman içerisinde aslında çoğunlukla birincil kaynaklara dayanmayan, işte rivayetlere, bir takım tanıklıklara, hatıratlara vesaire söylentilere dayanan ve öznel yoruma dayanan, yani araştırmacıların, tırnak içerisinde söylüyorum bunu araştırmacıların derken, sinema tarihi yazıcılarının diyelim, belki daha doğru olur, kendi öznel yorumlarıyla doldurdukları bir alandan bahsediyoruz. Ve daha sonraki 10 yıllarda da bu anlatının hiç sorgulanmaksızın işte mesela akademi tarafından temellük edildiğini, doğrudan aktarıldığını görüyoruz. Halbuki burada ciddi tutarsızlıklar var. Ve dahası birincil kaynaklarla desteklenmiş bir şey de değil. Ayrıca Zafer Yollarında filmi kayıptır. Onu da söyleyelim. O da kayıp filmlerimizden bir tanesi. Dolayısıyla filmin kendisini de göremiyoruz. Ama onun hakkında söylenen bir şey var. Bu söylenen şeyler doğru olmamakla birlikte doğruymuş gibi sürekli tekrarlanıyor.
Dolayısıyla yanlış bir bilginin yeniden yeniden üretimi söz konusu.
Ama kendi içinde tutarlı inşa etmişler.
Kendi içinde bir tutarlı, tabii bir tutarlılığı var. Yani sonuçta en temel sorulara cevap vermiş. Nedir en temel sorular? İşte
Yönetmen.
kim? Yönetmen, işte hangi tarihte, işte yapımcı, efendim, tür gibi, nerede çekildi gibi temel bazı en basit sorulara verilmiş cevaplar var. Ama mesela neden sorusu hiçbir zaman yok. Ayrıca kendi içerisindeki tutarsızlıkların da sorgulanmadığını görüyoruz. Yani bu anlatının.
Aslında en başlardaki bilgilerin biraz daha doğruya yakın olduğunu ama daha sonra yıllar geçtikçe günümüze doğru aslında çok daha hataların çoğaldığını görüyoruz.
Evet, yani Rakım Çalapalı'nın 1940'ların ikinci yarısındaki işte Yerli Film Yapanlar Cemiyeti'nin Filmlerimiz broşüründeki metni tarihsel gerçekliğe en yakın olan. Şimdi birazdan bahsedeceğiz. Mesela bu filmin türü nedir meselesinde. Rakım Çalapalı da ordu desteği, dolayısıyla filmin aktüel bir görüntü veya bir belgesel değil, bir mizansen olduğuna dair çok net bilgi var. Halbuki 1970 yılına gelindiği zaman, Nijat Özen'in Fuat Uzkınay kitabına geldiğimiz zaman filmin mizansen özelliğini ortaya koyacak en önemli kanıtı olan ordu desteği çıkarılmış.
Evet.
Yani burada tam anlamıyla aslında bir anlatının zaman içerisinde tarihçiler, yine tırnak içerisinde söylüyorum, tarihi yazanlar veya diyelim, neden, nasıl kurgulandığını görüyoruz ve tarihi hakikatlere uymayan bir anlatı ortaya çıkmış.
Evet. Hocam geleneksel sinema tarihi yazıcılığının ortaya koyduğu anlatı, bu bahsettiğimiz anlatı hiçbir eleştirel okumaya tabi tutulmaksızın akademik bir düzleme de oturmuş. Ve yeniden üretilmek suretiyle de aslında yaygınlaşmış ve meşrulaşmış ve bu artık böyledir noktasına gelmiş. Hatta işte üniversitelerde, iletişim fakültelerinde, ders kitaplarında yerlerini almışlar ve hala da herhalde bu şekilde devam ediyor.
Evet, şöyle diyebiliriz, yani 1980'lerden 1980'lere, 90'lara kadar sinema tarihini Türkiye'de yazanlar akademisyen değiller. Meslekten tarihçi de değiller. Kim bunlar? Daha çok sinema yazarları, film eleştirmenleri baktığımız zaman. 1980'lerden 90'lardan itibaren üniversitelerin bu alana ilgi göstermeye başladığını görüyoruz. İletişim fakülteleri olsun, güzel sanatlar fakültelerindeki sinema bölümleri olsun, bu alana ilgi gösteriyorlar. Ama ilgi gösterirken nasıl bu sinema tarihi yazmaya başladıklarında Zaten var olan o sinema yazarlarının ve film eleştirmenlerinin yazdıkları şeyleri aktarıyorlar. Onu temellük ediyorlar. Tabii ki bir bilgi akademi tarafından dillendirildiğinde onun meşruluğu, gücü artıyor.
Doğru.
Burada tabii akademiden bizim beklentimiz ne olacak? Eleştirel, kendi anlatısını veya anlatılarını oluşturacak, tartışan, nedenini, niçinini sorgulayan, bu bilgilerin doğru olup olmadığını araştıran bir anlayış bekleriz. İdeali budur. Ama böyle bir sonuç yok. Yani biz akademimizin de aynı o eski, işte 40'larda Çalapalı'nın, 50'lerde Nurullah Tilgen'in, 60'larda 70'lerde Nicat Özön'ün yazdıklarını tekrar ettiklerini görüyoruz.
Evet. Evet. Halbuki artık akademi araştıracaksa buna en baştan sormalı, en baştan peşine düşmeli ve şüpheyle yaklaşmalı. Yani bilim de biraz böyle bir şey.
Tabii yani eleştiri dediğimiz şey bilime içkin bir şey. Zaten eleştirel olmayan bir bilim söz konusu olamaz. Sorgulanması gereken bir şey. Ama bu tavrı maalesef göremiyoruz.
Evet. Ve burada da Francesco Casetti'nin işaret ettiği geleneksel sinema çalışmalarının o takıldığı 4 tane sınırlılıktan bahsetmiştik ya. Galiba onları da Zafer Yolları örneğinde görüyoruz. Öyle değil mi?
Evet. Yani ne işte mesela hani geleneksel, dünyada da böyle geleneksel veya ana akım sinema tarihinin en temel özelliklerinden bir tanesi film merkezli olması.
Evet.
İşte kuvvetli kaynaklara dayanmaması.
Tanıklara.
Yani işte rivayetler, denetlenememiş tanıklıklar, hatıralar, öznel yorumlar, birincil kaynaklara inememesi gibi özellik.
Evet.
İşte totolojik olma özelliği, çizgisellik, çizgisel bir tarih anlayışın burada söz konusu olması gibi bütün bunları görüyoruz.
Çizgisel.
Aslında hani Casetti'nin sözünü ettiği bu en temel sorular, işte ne, kim, nerede, ne zaman. Bunlar aslında betimleme düzeyinde kalan sorular. Bu sorulara elbette cevap verilecek ama bu soruların da ötesine geçilmesi lazım. Neden, niçin, nasıl sorularının da sorulması lazım. Bu bizi neye götürür? Bu bizi tahlile, analize götürür ve akademik, bilimsel yorumlara götürür. Tabii burada akademik bilimsel argümantasyon gerekiyor. Yani bir analiz yapacaksanız da, bir yorum yapacaksanız da bunun da olgusal temellere oturması lazım. Dolayısıyla evvela o belgesel niteliğini, yani birincil kaynakları tespit etmeniz, doğru bilgileri tespit etmeniz lazım.
Evet. Peki hocam filmin hakiki tarihi üzerine konuşalım. Sizden hakiki tarihi dinlemek istiyorum. Bir de siz hangi yöntemi kullandınız, hangi araçlarla ilerlediniz? Yani bu makaleyi yazdığınızda baktığım zaman zaten söz ediyorsunuz ama siz hangi yolu izlediniz?
Yani şimdi birincisi zaten eleştirellik dedik.
Evet.
Buradan yola çıkılması lazım. Geleneksel sinema tarihine bir kere bir eleştirel bir duruş geliştirilmesi lazım.
Yani farkındalığınızın olabilmesi için bu tarih yazımı şeklinin diyelim handikaplarını, eksiklerinin ne olduğunu bilmek lazım.
Hı hı.
Yani ben her zaman şüpheci bir şekilde yaklaşıyorum. Yani kendim onu verilen bir bilgiyi birincil kaynaktan görmedikçe ona inanmıyorum.
Hı hı.
Hangi kaynak olursa olsun.
Evet.
Yani Nijat Özön'ün kitabında yazan şey illa doğru olacak diye bir şey yok. Veya benim kitabımda yazan şeyin de illa doğru olacak diye bir şart yok. Dolayısıyla şüpheci yaklaşmak burada önemli. Yani kendiniz birincil kaynaklara inmek. Hep söylüyoruz, yani sinema tarihinin birincil kaynakları diyeceğimiz şeyler kendi döneminden, bir kere filmin kendisi varsa ne ala, ama filmin kendisi çoğu kez olmuyor. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Başka kaynaklara yöneliyoruz. Yani burada basın taramaları çok önemli bir unsur.
Evet.
Sistematik taramalar ama. Yani böyle istisnai işte şuradan bir şey buradan bir şey değil, yıllarca sürecek taramalardan bahsediyorum. Çok önemli. Her tür arşiv belgesi devlet ve sadece sizin devletiniz değil, yani dünyadaki diğer devletlerin arşivleri de bu bakımdan çok önemli.
Cemiyetlerin.
Aynı zamanda evet, kurumlar, kuruluşlar, cemiyetler, şunlar bunlar, bunların arşivleri çok önemli. Efemera türü şeyler bulabilirseniz ne ala yine. Yani çünkü işte el ilanları var, duvar ilanları var, afişler var vesaire, biletler var, senaryo var. Yani bunların hepsi zaten bunun kaynakları. Benim kalkış noktam bir kere geleneksel sinema tarihindeki bazı problemli noktaları tespit etmiş olmam ve oraya eleştirel bir bakışla yaklaşmam. Yani baktığımız zaman işte dediğim gibi bu anlatı bize bu filmin Fuat Uzkınay tarafından çekildiğini söylüyor. Ama mesela basit bir şey söyleyeceğim. Muhsin Ertuğrul'un hatıraları var. Benden sonra Tufan Olmasın isimli hatıraları. Muhsin Ertuğrul hatıralarında bu filmi kendisini çektiğini söylüyor.
Biraz tufan olmuş hocam.
Olmuş.
<laughs> Evet.
Yani şöyle işte kuşkulanmamız için bir neden var.
Evet.
Yani bak, bir sinema tarihi kitabını okuduğunuz zaman bu filmin Fuat Uzkınay tarafından çekildiğini okuyorsunuz. Ama Muhsin Ertuğrul'un hatıralarını okuduğunuz zaman Muhsin Ertuğrul bu filmi ben çektim diyor.
Ben çektim diyor.
Bu kafamızda bir soru işareti zaten yaratmalı. Öyle değil mi? Buradan yola çıkabiliriz.
Çok doğru.
Ve tabii benimkisinde geniş bir literatür taraması var.
Hı hı.
Akademik makalelerin kelime sınırı vardır. Dolayısıyla bu makale biraz kısaltılmış bir makaledir. Yani o akademik derginin kurallarına evet sınırdadır zaten.
Kısaltılmış hali. Düşünemiyorum uzun halini. <laughs>
Bazı şeylerin çıkartılması gerekti. Aslında literatür taraması ve literatür eleştirisi daha da geniş ama olduğu kadar bu oldu.
Dolayısıyla benim çıkış yolum bu.
Evet.
Ve bir de tabii yani o birincil kaynakları bulabilmek, onlara ulaşabilmek. Onlara ulaşamazsanız zaten alternatif bir anlatıyı, doğru anlatıyı kurmanız da mümkün değil.
Peki hakiki tarih nasıl hocam? Yani siz nerede ulaştınız? Zannedersem ilanlar var yine.
Sadece ilanlar yok.
Tarihle alakalı en azından.
Gazete haberleri var.
Gazete haberleri var.
Röportaj var. Muhsin Ertuğrul'la o dönemde yapılmış röportaj var. Şimdi iki tane aslında herkesin kolayca ulaşabileceği kaynak var. Bunlardan bir tanesi Muhsin Ertuğrul'un hatıratı.
Evet.
Bir diğeri Kemal Film'in o dönemde daimi oyuncularından biri olan Vasfi Rıza Zobu'nun hatıraları.
Hmm.
Şimdi bu iki hatıratta verilen bilgiler bizim zaten bu Zafer Yollarında konusunda kuşkuya düşmemiz için yeterli. Neden? Muhsin Ertuğrul diyor ki bu filmi ben çektim diyor. Halbuki literatür diyor ki bu filmi Fuat Uzkınay çekti. Vasfi Rıza Zobu diyor ki Muhsin Ertuğrul İzmir'e geldi ve İzmir'in istirdadı ile ilgili bir film çekiyordu diyor. Ama literatür Fuat Uzkınay diyor. Vasfi Rıza Zobu bu çekimlerin 1923 yılında Darülbedayi sanatkarlarının İzmir turnesi sırasında olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bir tarih de veriyor. 1923 yılı. Ayrıca 1923'ü Muhsin Ertuğrul da verir.
Ama literatür
Literatür 22 der. 22 işte orada bir takım, hepsi aynı değil ama işte Ağustos yani Kurtuluş Savaşı'nın sonları, efendim Eylül ayı falan gibi böyle kararsız şeyler vardır orada. Dolayısıyla bir kere zaten bu olayı yaşamış bazı tanıklar bu konu hakkında bazı doğru bilgileri veriyorlar. Bunun dışında tabii ki ne yapıyoruz? Arşiv belgelerine bakıyoruz ve gazetelere, dergilere bakıyoruz. Muhsin Ertuğrul'la yapılmış bir röportaj var. Muhsin Ertuğrul Zafer Yolları'nı çekmek için 1923 yılının Temmuz ayında Batı Anadolu bölgesine gidiyor. Çünkü bu film Afyon'dan, yani 26 Temmuz'da başlayan Büyük Taarruz'dan İzmir'in düşman işgalinden kurtulduğu işte 9-10 Eylül günlerine kadar olan
18 Eylül'e hatta değil mi hocam?
hatta diyebiliriz o dönemin bir yeniden canlandırılması, yeniden sahnelenmesi ordunun desteğiyle.
Evet. Tabii
Bu bir mizansen film.
23 olunca öyle olması gerekiyor.
Tabii bir yıl sonra aslında bu film zaten İzmir'in kurtuluşunun yıl dönümü dolayısıyla çekiliyor.
Dolayısıyla.
Halbuki biz literatüre baktığımız zaman sanki bunların aktüel Kurtuluş Savaşı görüntüleri olduğu, o esnada çekildiği veya işte şöyle şeyler, bunlar Fuat Uzkınay tarafından aktüel görüntüler alınmıştır.
O esnada.
Daha sonra bunlar kurgulanmıştır, montajlanmıştır ve bir belgesele dönüştürülmüştür şeklinde bir belgesel anlatısı var.
Bambaşka bir tür.
Tabii yani şimdi bir filmin tarihini değiştirdiğiniz zaman o filmin türü de bir mutasyona uğruyor. Bu film aslında bir mizansen. Yani şöyle söyleyelim. Kemal Film yapımı, yönetmeni Muhsin Ertuğrul ve Kurtuluş Savaşı'nın en işte zafer dönemi diyebileceğimiz büyük taarruzu ve İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunu yeniden canlandırıldığı bir film. Bir olayların, yani tarihi bir olayın yaşanmasından bir sene sonra aynı olay tarihi gerçeklere uygun bir şekilde yeniden sahneleniyor. Ve burada işte tabii ordu desteği var. Yani ordu birlikleri sanki Kurtuluş Savaşı döneminde o 26 Ağustos'ta Afyon'dan başlayan büyük taarruzu sanki gerçekmiş gibi yeniden canlandırıyorlar. Ve işte İzmir'e giriyorlar, İzmir'i düşmandan kurtarıyorlar vesaire vesaire. Muhsin Ertuğrul'un yönetiminde çekilen film de bu. Bu filmin Fuat Uzkınay bu filmin çok büyük bir ihtimalle kameramanı bile değil. Yine Vasfi Rıza Zobu'nun verdiği bilgiye bakarsak ki zaten genel olarak da onunla çalışır. Bu filmin kameramanı Cezmi Ar.
Zaten Kemal filmin birçok filminde
Evet, Kemal Film'in ve Muhsin Ertuğrul'un asıl operatörü, kameramanı Cezmi Ar'dır. Ama Fuat Uzkınay da mesela işte Boğaziçi Esrarı gibi bazı filmlerde Kemal Film için çalışmıştır. Ama asıl kameraman Cezmi Ar'dır. Literatür bu filmi tümüyle Fuat Uzkınay'a mal ederken yanılıyor. Bu doğru bir bilgi değil. Bu filmin gerçek yaratıcısı Muhsin Ertuğrul yönetmen olarak, görüntü yönetmeni veya kameraman diyebileceğimiz kişi de Cezmi Ar'dır. Yapımcı da Kemal Film'dir.
ve 1923'te.
Film 23 yılında çekilmiştir. Temmuz-Ağustos aylarında çekilmiştir. Ve Eylül ayında da, yani İzmir'in işgalden kurtuluşunun yıl dönümünde de eş zamanlı olarak birkaç şehirde birden gösterime girmiştir. 9 Eylül'de. İstanbul'da iki ayrı salonda, aynı zamanda Manisa'da, aynı zamanda İzmir'de.
İzmir'de.
Tabii yeniden canlandırma yaptığınız zaman mesela Manisa'da Manisa Belediyesi'nin desteğiyle, bunu da yine Muhsin Ertuğrul'un verdiği röportajda görebiliyoruz.
Hı hı.
Gazeteye, günlük gazeteye verdiği röportajda. Mesela Manisa Belediyesi de destek oluyor. İşte oradaki halk, eşraf da destek oluyor. Dükkanlarını kapatıyorlar. Manisa yangınını Yunanlılar oradan çekilirken Manisa'yı yakıyorlar, pek çok başka bölge gibi. Bunun yeniden canlandırılması, mesela yeniden orada yangın çıkartıyorlar.
Evet.
Yeniden canlandırıyorlar yani. Mizansen dediğimiz şey bu.
Atlar var hocam.
Tabii yani şimdi süvari birlikleri var. Zaten İzmir'e ilk giren süvari birlikleridir. Sonra piyade birlikleri girecektir. Mesela orada şu var. Yani işte düşmanın denize dökülmesini Çekerlerken işte subaylar atlarıyla denize atlıyorlar.
Bayağı gerçek.
Evet, böyle bu tür şeyli tehlikeli sahneler de var.
Canlandırma. Evet.
Yani burada ordu aslında oyuncu.
Yangın. Evet.
Komutanlar, askerler esas olarak onlar oyuncu.
Yine Fahrettin Altay Hoca herhalde.
Tabii yani Garp Cephesi kumandanlığı bu alanda çok etkin.
Paşa.
Yani İzmir Zaferi'ni de zaten onlar istemişti. Fahrettin Altay Paşa. Onların isteği ve desteğiyle olan bir şey. En azından desteğiyle olan bir şey.
Evet. Hocam burada işte ilanları var. Sevgili İzmir'in seneyi devriye istirtadı şerefine 9 Eylül Pazar günden itibaren Şehzadebaşı'nda Milli, Sirkeci'de Ali Efendi sinemalarında, aynı zamanda Kemal Film Mamulatı'ndan Zafer Yollarında 4 muazzam kısımlık Harbi Büyük Türk filmi.
Evet. Askeri yani.
Evet, böyle bir ilan var. Yine başka bir ilanda da bugünkü bu büyük zaferin seneyi devriyesi şerefine bugünden itibaren ilk defa olarak Şehzadebaşı Milli Sinema, Sirkeci Ali Efendi Sineması, Kemal Film Mamulatı'ndan Zafer Yollarında Askeri Harp filmi 4 kısım ve zengin teferruat demiş. Ben buna bakarken aşağıda dipnotta nereden aldığınıza da baktım hocam. Yani hangi gazete diye. Müşterek Gazetesi.
Evet.
Şimdi Müşterek Gazetesi'ni biz daha önce İletişim Arkeolojisi programında konuşmuştuk. Müşterek Gazetesi neydi?
Evet. Şimdi orada sıra dışı bir durum var.
Evet.
Şöyle ki bu dönemde yani 1923 yılının işte Eylül ayında bir mürettipler grevi var. Yani dizgicilerin yaptığı ki bizim basın tarihimizde, matbuat tarihimizdeki en büyük grev, ilk grevlerden bir tanesi bu. Ve gazete patronlarıyla, gazete sahipleriyle mürettipler arasında bazı konularda anlaşılamıyor. Mürettipler greve gidiyorlar. Greve gidince tabii ki bu gazeteler çıkamıyor. İstanbul'daki günlük gazetelerden bahsediyoruz. Önemli gazetelerden bahsediyoruz. Ve bunun üzerine gazete sahipleri bir alternatif yaratmak üzere Müşterek gazeteyi çıkartıyorlar.
Bir araya geliyorlar.
Bir araya geliyorlar. O yüzden ismi Müşterek.
Evet.
Orada pek çok gazete, işte dönemin gazeteleri çıkartıyorlar. Mürettipler de buna karşı başka bir gazete çıkartıyorlar. Haber gazetesini çıkartıyorlar. Şimdi burada biz şeyi görüyoruz. Sinema tarihi çalışmalarıyla basın tarihi çalışmaları arasında nasıl bir ilişki kurabiliriz ve basın tarihi çalışmaları ya da matbuat tarihi çalışmaları sinema tarihi çalışmalarına nasıl katkı sunabilir? Şimdi eğer bu dönemde, yani tam da Zafer Yollarında filminin gösterime gireceği zamandan bahsediyoruz. Şimdi diğer gazeteleri ararsanız mesela Zafer Yollarında üzerine çalışıyorsunuz ve Tanin, İkdam, Vakit işte falan böyle o dönemin gazeteleri, önemli gazeteleri.
Tanin, İkdam.
Bu gazeteleri bulamazsınız. Çünkü grev var, bu gazeteler de kapalılar.
Çünkü grev var.
Ben tabii Zafer Yollarında'yı çalışırken, araştırırken bu dönemde gazetelerin çıkmadığını biliyordum ve hangi gazetelerin çıktığını biliyordum. Dolayısıyla ilk bakılacak gazetelerden bir tanesi Müşterek Gazete, diğeri de Haber'dir.
Haber.
Nitekim Zafer Yollarında'nın ilk ve güncel ilanları Müşterek Gazete'dedir.
Evet.
Bu makalenin temel kaynaklarından bir tanesi de buydu. Aynı zamanda Süs dergisinde de.
Dergiler çıkıyor.
Evet, orada da çok küçük bir Zafer Yollarında ilanı var. Bu ilan daha önce başka bir araştırmacı tarafından tespit edilmişti. Ama Müşterek Gazete'nin böyle özel bir yeri var.
Tabii bu biraz arka plan çalışmasıyla alakalı. Yani siz basın tarihi çalıştığınız için bunu biliyorsunuz ve o gün aslında hangi gazeteye başvurmanız gerektiğini de biliyorsunuz.
Evet.
Ve böylece bu ilana ulaştınız.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir çalışma olmuş hocam. Tekrar tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Verdiğiniz değerli katkılar için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ve James Card'la bitirmek istiyorum. James Card demiş ki film sinema tarihlerinin sayfalarını çevirenler orada karmaşa, dedikodu ve en çılgınca spekülasyonları bulurlar demiş. Ve şöyle bir ekleme yapmış. Biz de bunu buradan söyleyelim. İnşallah sinema tarihimizdeki yeni çalışmalara da vesile olsun bu programımız. James Card şöyle diyor. Film tarihinde faydalı yazılar, öykü anlatıcıları yerlerini amansız araştırmaların sancılı yolunu seçen yazarlara bıraktığında başlayacak. Ve eleştirel tarihçi olgusal bir arka planla donanmış olarak incelediği filmleri izleyebildiğinde en azından günümüzün dedikodu ve tahmin bataklığından daha sağlam bir şeye dayalı değerlendirmeler ortaya çıkabilir demiş.
Tam olarak bu.
Gerçekten öyle. Hocam tekrar çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, İstiklal Savaşı filmlerimizden bahsediyorduk. Zafer Yollarında'yı konuştuk. Yeni bilgilerle sinema tarihimize bir katkı daha sunmuş olduk. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.